Şimdi size pembe bir fil düşünmeyin desem ne oldu? Hepinizin kafasında pembe bir fil canlandı değil mi? Evet, bugün size psikolojiyle de bağlantısı olan bir bilgi seçtim. Narsizm. Peki şimdi söyleyeceğim kelimeleri aklınızda tutmayın o zaman diyeceğim ama siz artık bu saatten sonra istemeden de olsa aklınızda tutacaksınız. İstediğim noktaya geldiğimize göre başlıyorum. Vereceğim üç kelime hepimizin bildiği eko, narsist ve nergis çiçeği kelimeleri. Şimdi sizi bu kelimelerin doğuşuna hem de birbirleriyle aslında ne kadar bağlantılı olduğuna götürüyorum. Hazırsanız başlıyorum. Yunan mitolojisinin en hüzünlü ve öğretici aşk hikayelerinden biri olan Narkisos ve Eko efsanesini hiç duydunuz mu? Bu hikaye karşılıksız aşkın, kibrin ve kendini beğenmişliğin sonuçlarını gözler önüne serer. Irmak tanrısı Kefisos ve su perisi Liriope'nin oğlu olan Narkisos olağanüstü yakışıklı bir gençmiş. Öyle ki gören herkes onun güzelliğine hayran kalır, birçok genç kız ve peri ona aşık olurmuş. Ancak Narkisos bu aşklara karşılık vermez, tüm vaktini avlanarak geçirirmiş. Eko ise ormanlarda ve dağlarda dolaşan çok konuşkan ve neşeli bir dağ perisiymiş. Ancak onun bu çok konuşkanlığı başına dert açmış. Tanrıça Hera, kocası Zeus'un kendisini aldatmasından şüpheleniyormuş. Zeus, perilerle gizlice buluşurken Eko'yu görevlendirmiş ve Hera'yı oyalayarak zaman kazanmasını istemiş. Eko, Hera'yı sohbetleriyle oyalarken Zeus perilerle birlikte oluyormuş. Hera durumu fark ettiğinde öfkelenmiş ve Eko'yu en sevdiği şey olan konuşma yeteneğinden mahrum bırakmış. Eko artık sadece başkalarının son sözlerini tekrar edebilecekmiş. Bir gün ormanda avlanan Narkisos ile Eko karşılaşmış. Narkisos'un yakışıklılığına anında tutulan Eko ona delicesine aşık olmuş. İçindeki aşk ateşiyle yanıp tutuşan Eko, Narkisos'a yaklaşmaya çalışmış. Narkisos ormanda birinin olduğunu hissedip kim var orada diye seslendiğinde Eko sadece orada diye yanıt verebilmiş. Narkisos tekrar tekrar seslendiğinde Eko da aynı şekilde son kelimeleri tekrarlayabilmiş. Narkisos sonunda Eko'nun ortaya çıkmasını istemiş ve Eko tüm utancına rağmen görünmüş. Eko aşkını ifade etmek ve Narkisos'a sarılmak istemiş. Ancak Narkisos bana sarılmandansa ölürüm daha iyi diyerek onu acımasızca reddetmiş. Narkisos'un bu soğuk tavrı ve reddedilişi Eko'yu derin bir acıya boğmuş. Aşkından günden güne eriyen, içine kapanan Eko sonunda can vermiş. Ondan geriye sadece sesi kalmış. O günden sonra dağlarda, ormanlarda yankılanan sese Eko adı verilmiş. Eko'nun yaşadığı bu büyük acıyı gören tanrılar Narkisos'un kibrine ve başkalarının aşkına karşılık vermemesine çok kızmışlar. Özellikle intikam tanrıçası Nemesis Narkisos'u cezalandırmaya karar vermiş. Bir gün Narkisos av dönüşü yorgun ve susamış bir şekilde berrak bir pınarın başına gelmiş. Su içmek için eğildiğinde pınarın yüzeyinde kendi eşsiz güzelliğini görmüş. O ana kadar kimsenin güzelliğinin farkında olmayan Narkisos kendi yansımasına aşık olmuş. Görüntüsünden gözlerini ayıramaz, yerinden kalkamaz olmuş. Yemek yemeyi, su içmeyi, hatta uyumayı bile unutmuş. Tıpkı Eko gibi o da kendi